Mehmet. Hocam da bizi çekecektiniz.
Hatice Hoca'ya söyle, sizinki kısa ya. İdris Hoca dedi de 10-20 saniyelik.
Hocam baskette şeyler Mayıs'ta başladı mı?
Evet. Mayıs ya da Haziran. Biraz müdürümüze bağlı. Ne zaman derse o zaman.
Hocam ben okul takımdayım.
Baskette mi?
Evet.
Bu yıl basketbol takımımız olmadı. Yarışmalar bitti ama seneye büyük ihtimal olur ve sen de olursun yani. İyisin gerçekten.
Hocam benim bir tane Mustafa diye arkadaşım vardı. Mustafa Çevik diye. O basketbol takımındaymış. Önceden.
He, olabilir.
Hocam çok güzel basketbol oynuyor. Turnike falan da yapıyor. Sizin yaptığınız gibi. Şöyle. Oğlum buradan şuraya doğru.
Hocam.
Şunu tut da önümü kapatayım.
Kız böyle.
Kız sen
Hadi oğlum orada şut çeksen.
Ama bir çek. Ahmet burada. Ali Efe burada. Arda orada, hepsi burada. Ben de bir kere vurdum. Ben sana da
Hocam karşı takım çok kötü gözüküyor.
Çok kötüler. Ve yağmur başlıyor, içeri alacağım sizi.
Hocam biz mi
Keşke ilk 15 dakika sen oynasaydın değil mi?
Yok oğlum hocam.
Hocam biz Hocam
Yok hocam. Ders 35 dakika ya. 15 dakika oynayacak, 20 dakika da ben oynarım.
Hocam biz mi daha iyi oynuyoruz onlar mı?
Tabii oynuyoruz hocam.
Oğlum şuna baksana.
Adamlar oynamayı bilmiyor.
Oğlum maç bunları yenemez.
Evet. Hoş bunlar zaten yeniyoruz oğlum. Bizi yeniyor oğlum.
Yenmiyor oğlum.
Biz kaleye İsmail Efe yerine başka birisi geçseydik karşı belki ederdik.
Hocam yerler kaygın ya falan şey yapamıyorum.
Ya oğlum şu an
Hocam bence değişime başlayın.
Kim attı?
Aras! Helal Aras!
Gol sevinci. Çenen Türk olacak çakma çakma. Şöyle korkuyor. Şu çocuk kaleci mi oyuncu mu? Bak Lewandowski.
<laughs>
O da gitti.
İki kişiyi birden bakkala gönderdi.
Hocam ama gitmesi normal.
Alemi de hocam.
Çocuğun ayağında krampon yok. Çek bunlar da iyi oynayan şu Ardagiler.
Hocam Aras'la değişelim. Aras da kaymaya başlar şimdi. O da.
Gerçi oradakilerle iyi oynuyor. Tek başka görmedikleri.
Oğlum kafamızı kapat.
Bak bu çocuk. Helal lan ya. Yemeği. Aha. Çocuk nasıl alır?
Bak. Dedim aha gol.
Hocam Yaman ve Alefe'yi niye okul takımına almıyorsunuz?
Ali Efe okul takımda
Ali Efe okul takımda.
Hayır, Alefe diyorum hocam.
zaten.
Arda'yla Ali Efe.
Hocam Arda?
Arda Leman'ı alamadın. Arda'yla Yaman'ı.
Hey, Arda'yla Yaman'ı niye almıyorsunuz hocam?
Arda, Yara, Yaman, Şerif Ali onlar futsal okul takımına girecekler.
Şerif hocam.
Şerif Aras.
Yani istesen Yaman ya her takım okula gitsin.
Oğlum Yaman biraz şey, çok böyle passız oynuyor ve 2-3 kişiye dalıyor. Sonuç bir şey yapamıyor. Onun için olmadı.
Hocam onu da kavga edip.
Bir de büyük saha biraz yapamadı. Denedik de olmadı yani.
Hocam bana diyor ben Alefe'den daha iyi oynuyorum diyor. Bana sordu. İşte çalımda o dedi. Diğer hepsinde en iyisi benim dedi.
Bak bak şu an o topu ezmemesi lazım.
Hadi be.
Hocam Aras'la
Güzel vurdu.
Hocam kaç dakika kaldı ben bilmiyorum.
değişelim. Hocam bizim günümüze kaç dakika?
Şu an 5 dakika oldu.
5 dakika kaldı. Yok 10 dakika. Hocam dersin bitmesine kaç dakika kaldı?
Hocam. Hocam Arda iki ayağını da kullanabiliyor.
Ortalama 28, 27, 28 dakika kaldı.
Tamam hocam 15 dakika gitse ben daha kısa mı oynayayım?
Hocam ama şeydi ya. Geç başladık baya.
Yo yo devam. Tamam, geri pas yapabilirsiniz, bir şey olmaz.
Hocam 17 dakika kalmış. Hocam 17 dakika kalmış. Ders bitimi.
Oy. Hocam bu çocuğu nasıl top takımı almışsınız?
Biz seni gireceğiz. Ali Efe yandan takım olsaydı yavaş ya.
Mehmet Arda'yı kesin oynayayım.
Abo.
Oo.
Hocam hepsi mal oldu ya.
Mal değil, bal oldu hocam ya.
Hadi.
Biz kötü kelime kullanmıyoruz.
Hadi ya.
Aha. Oynatmıyorlar diye çocuk bile şey.
Top sulanmış ya. Topun içi sulanmış.
Aha. Hakikaten yapıyor.
Hemen şurada hemen.
Hoca öyle bir sinirlendik ki.
İsmail'e ve düz gol attı.
Gol mü?
Nefes alamıyorum.
Yok hepsini. Mehmet Ömer.
Gel bakayım direkt.
Burada anne.
Hayır. Aa, evet. Hocam şu anda giderlim de okul takımı futsal mı? Hiçbir şey demiyor.
Futsala gelecek de seçilirse. Şu an daha kimse belli değil.
Helal lan! Oğlum İsmail'e ve Dayan maçlarında oğlum. Adam ne yapıyor?
Ali abi.
Hocam biz değişelim ya. Helal! İsmail Efe senin bu kadar iyi olduğunu daha yeni gördüm.
Aras. Aras. Hazırlan değişelim.
10 dakika var daha. Oğlum dersin bitmeye az kaldı. Kaç dakika kaldı hocam dersin bitmesine ki?
Kaç başladı?
25 falan.
25, 10 dakika geçmiş. O zaman Ahmet'le ben ondan mı değiştireceğim hocam? Ahmet! 4 dakika sonra değişiyoruz herhalde. Dakikalar ısınmaya başladı. Biz gel biz ısınmaya başladık. Aras dakika kaç hocam?
Hadi be helal be Aras.
Şu an 7 dakikayı geçtikten sonra 1 dakikayı geriye doğru sayıyor.
Hocam çekmemişsiniz.
Şu an yok, şu an çekiyorum. Bak sıfıra kadar gelecek.
Hocam 21.
Sıfıra gelecek.
He.
8 dakika dolmuş olacak.
Hocam ben de birden başladı sandım.
Bu kamera öyle. 7 dakikadan sonra 1 dakika geriden sayıyor. 8 dakikada kapanıyor.
Yani bu 8 dakika bittiğinde ben mi gireceğim? Biri.
Yok, sen 8 dakika değil. İkinci 8 dakikada diyelim 7.
Onda.
dakikasına falan girersin.
Siz de denize girer.